Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de inşallah tahiyyattan sonra salli barik dualarını okuyoruz. Ondan sonra okuduğumuz Rabbenalar dualarını görmeye çalışacağız inşallah. <clears throat> Rabbenalar dedik iki tane çünkü. Rabbena atina ve Rabbena firli duaları. Bunlar ikisi de aynı salli barik dualarında olduğu gibi çok kısa oldukları için ezberlenmesi çok kolaydır. Tahiyyattan sonra namazlarımızda özellikle son rekatlarda selam vermeden önce tahiyyat okuruz. Arkasından salli barik okuruz. Arkasından da bu Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okuyup ondan sonra selam veririz. Dolayısıyla bu dualar okumak çok faziletlidir. Peygamberimiz okumuş aleyhissalatü vesselam, sahabeler okumuş ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yine bizlere tavsiye etmiştir. Dolayısıyla bu Rabbena dualarını okuyan kişi biraz sonra da göreceğiz. Kendisi için hem dünyada hem de ahirette güzellikler istiyor. Cehennem azabından Allah-u Teala'nın kendisini korumasını istiyor. İkinci duada da hem kendisini, Allah-u Teala'nın hem kendisini hem anne babasını hem de bütün müminleri bağışlamasını ne istiyor? Bu şekilde dua etmiş oluyor. Demek ki Rabbena dualar iki çeşittir. Birincisi Rabbena atina duasıdır. İkincisi de Rabbena firli duasıdır. Beş vakit namazlarımızda dediğimiz gibi selam vermeden önce ne yaparız? Bu duaları okuruz. Yani kaide ahire dediğimiz son oturuşta tahiyyattan sonra salli ve barikten sonra bu duaları okuyarak ne yaparız? Selam veririz ve bu şekilde namazımız bitmiş olur. Bu duaları da aynı unutmanın, okumamanın namazı bozmadığını söyleyebiliriz. Namaz bozulmaz. Kişi unutarak okumazsa namazı bozulmaz. Sehiv secdesi yapmaya da gerek yoktur. Ama dediğimiz gibi hep hatırlatıyoruz, okuyacağız. Bizim çok sevaba ihtiyacımız var. Biz hiçbir şeyi, namazda okunması gereken hiçbir şeyi terk etmeyeceğiz. Okumaya gayret edeceğiz. Kişi okumadığı zaman ne olur? Sünnet sevabından mahrum olmuş olur. Dolayısıyla ne gerek var? Biz dediğimiz gibi çok sevap kazanmaya ihtiyacımız var. İnşallah bu duaları da okumayı ihmal etmeyelim. Evet. <clears throat> Tabi bu dualar aynı zamanda ayet oldukları için bu ikisi de ayettir. Bu duaları okurken Auzu Besmele çekeceğiz. Evet, şimdi Rabbena Atina duasını okuyalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Sadakallahul azim. Evet, tecvid kaidelerine bakalım. Rabbena derken burada meddi munfasıl olduğu için uzatıyoruz. 4 elif miktar uzatıyoruz. Atina fid dünya hasenetev derken burada ma'al olduğu için yine tenvinin birini gizliyoruz. Vav üzerine şedde koyuyoruz ve birkaç saniye bekliyoruz. Hasenetevve fil ahireti hasenetevve yine aynısı. Ve qina azaben nar derken nun şeddeli olduğu için idgam isteyin ma'al gunne üzerinde biraz bekliyoruz. Ennar diye geçmiyoruz. Azaben nar diye de duruyoruz. Evet, kelime manalarını verelim. Rabbena, ey Rabbimiz, atina, bize ver, ati ver, na bize. Fid dünya, dünyada, haseneten iyilik ver. Ve fil ahireti, ahirette haseneten iyilik ver. Yani hem dünyada hem de ahirette iyilik ver. Ve qina, bak bu da iki kelimedir. Qi, koru, na bizi. Ve bizi koru. Azaben nar, cehennem azabından koru. Evet. Rabbenâ âtina fid dünya hasene. Ey Rabbimiz, bize dünyada iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Tabi bu iyilik kelimesi biraz sonra anlatacağız. Hasene çok geniş manası olan bir kavram. Ve fil ahireti hasene. Ve ahirette de iyilik ver ya Rabbi. Sadece dünyada değil, asıl önemli olan ahirettir zaten. Onun için ne yapıyoruz? Hem dünyada hem de ahirette bize iyilikler ver ya Rabbi diye dua etmiş oluyoruz. Sonunda da ve qina azaben nar, ve bizi cehennem azabından koru. O dehşetli günün, ahiret gününün <clears throat> o gün meydana gelecek olan o cehennemde azap görecek kullar olacak. Ya Rabbi sen bizi onlardan eyleme. Cehennem azabına girmekten bizleri koru ya Rabbi diye ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Evet, ikincisi Rabbenâgfirli duası. Bu da ayet-i kerimedir. Bunu da okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbenâgfirli ve livalideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Evet, kısa bir dua. Sadakallahu azim. Şimdi burada fazla tecvid kaidesi yok. Sadece sonunda el-hisab derken orada B üzerine biraz vurgu yapacağız. Onun dışında başka bir tecvid kaidesi yok. Kelime manasını verelim. Rabbena, ey Rabbimiz, <clears throat> İğfir li. İlk önce ne diyoruz kendimiz için? Beni bağışla. Veli valideyye ve annem babam bağışla. Velil müminine, müminleri bağışla diye kısaca duamızı yapmış oluyoruz. Ne zaman? Yevme gününde, yegumu görüleceği, el hisab, hesabın görüleceği günde beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla.
Evet. Şimdi Rabbena dualarının hem ilk kısmı hem de ikinci kısmı dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak geçmektedir. Rabbenâ âtina diye okuduğumuz birinci kısım Bakara suresinin 201. ayet-i kerimesinde geçiyor. İkinci kısmı olan Rabbenâ firli duası da İbrahim suresinin 41. ayetinde geçiyor. Dolayısıyla bunların ikisi de nedir? Ayettir. Şimdi bu Rabbenalardan sonra çoğu Müslüman mesela Brahmetike ya Erhamer Rahimin diyor. Rahmetike, rahmetinle ey Allah'ım, ya Erhamer Rahimin, ey rahmet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım, senin rahmetinle bu isteklerimi kabul eyle anlamında ne yapıyoruz? Bu dualardan sonra Brahmetike ya Erhamer Rahimin diyoruz. Şimdi bunu ne zaman söylemek lazım? Bunu söylemek doğru mu, caiz midir? Ve ne zaman söylemek lazım? Şimdi bu Brahmetike ya Erhamer Rahimin kısmı Rabbena duaların sonunda okunur. Yani hem birinci Rabbena'dan sonra okunur, Rabbena atina, hem de ikinciden sonra okunur. Ama biz namazda ikisini arka arkaya okuduğumuz için iki defa söylemiş olmamak için iki Rabbena dualarında okuruz. Yani Rabbena firli duasını okuduktan sonra yevme yegumel hisab dedikten sonra Brahmetike ya Erhamer Rahimin dersek en güzelini yapmış oluruz. Yani namazlarımızda tahiyyattan sonra bu şekilde yapalım. Yani ikisinden sonra da ayrı ayrı Brahmetike ya Erhamer Rahimin demeyiz. Rabbena firli duasını okuduktan sonra en sonunda yevme yegumel hesap dedikten sonra Rahmetike ya Erhamer Rahimin deriz ve bu dualarımızı bu şekilde bitirmiş oluruz. Şimdi Rabbena atina duasından önce Bakara suresinde dedik ki geçiyor. Orada mesela bazı insanların sadece dünyalık istediklerinden bahsedilir. Onlar derler ki ya Rabbi bize sadece dünyada ver. Dolayısıyla onlar dünyalık yaşadıkları için, sadece dünyayı düşündükleri için dünyalık isterler ve ne istediklerini de söylemezler. Yani bize dünyalık ver der, geçerler. Bunlar dua etmesini beceremeyen insanlardır. Veyahut da asıl gayeler, hedefler sadece dünya olan insanlardır. Onun peşinde de asıl nasıl dua yapılması gerektiğini Rabbimiz bize öğretiyor. Yani siz öyle demeyin. Çünkü öyle diyenlerin, yani dünyaya kul köle olmuş insanların yaptığı o duada onların ahirette hiçbir payları yoktur. Hiçbir nasipleri yoktur. Ahirette elleri boş olacak. Ama siz ey kullarım diyor Allah-u Teala, dua ederken hem dünyada iyilik isteyin hem de ahirette iyilik isteyin. Sadece dünyalık istemeyin diye Allah-u Teala ne yapıyor? Bizi uyarıyor.
Şimdi ayet-i kerimede hasene kelimesi geçti. Hasene ne demektir? Hasenenin kelime manası iyilik. Fakat bu çok geniş, kapsamlı bir kelime olduğu için bu kelimeyi çok geniş düşünebiliriz. Yani dünyada meşru olan, benim hayrıma olacak olan, benim menfaatime olacak olan, beni sevindirecek olan her şeyi, her hayrı, her güzelliği, her ihsanı, her ikramı, her lütfu senden istiyorum ya Rabbi demiş oluyoruz. Ya dolayısıyla bu kelimenin içine işte kişi mesela bekarsa hayırlı bir evlilik istiyorum der. Evliyse evimde huzur istiyorum der. İlmi kastedebilir, amel kastedebilir. Yapacağı bütün işlerde muvaffakiyet, başarılar kastedebilir. Yani dolayısıyla çok geniş bir kavramdır. Hasene dedim, biz hepsini içine almış oluyoruz. Hepsini kastetmiş oluyoruz. Ve sonra sadece dünyada değil, ahirette de biz bu iyilikleri, güzellikleri istiyoruz. Ve en sonunda da bizi cehennem azabından koru diyoruz. Çünkü hiçbir mümin, hiçbir Müslüman, hatta kafirlere sorsak bile onlar bile hiç kimse cehenneme girmeyi istemez. Cehennemden uzak kalmak ister. Dolayısıyla biz de işte dünyada yapmış olduğumuz ibadetleri Allahu Teala'dan, Rabbimizden kabul etmesini, eksikleriyle beraber kabul etmesini, tamamlamasını istiyoruz. Ve bizi rahmetinle, merhametinle cehennem azabından koru ya Rabbi diye ne yapıyoruz? Dua etmiş oluyoruz ve böylece hem dünyada hem de ahirette iyilikler, güzellikler istemiş oluyoruz. Sahabelerden Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam dua ederken bu özellikle Rabbenâ âtina kısmını çok okurdu. Dolayısıyla biz de inşallah çok okumaya gayret edelim. Zaten namazlarda okuyoruz ama dediğimiz gibi sadece namazlarda değil. Bu dualar her zaman okuyacağız. Geçenki dualarda söyledi. Sübhaneke duası olsun, tahiyyat duası olsun, salli barikler ve bunlar her zaman okuyacağız. Artık iç içe olacağız. Bu dualar bizim bir parçamız olacak. Bizden hiç ayrılmayacaklar. Bizlerle bu dualar hiç uzaklaşmayacağız. Hep beraber iç içe olacağız. Dolayısıyla devamlı namazlarımızda ve imkan olduğu zaman dışarıda çalışırken, arabada giderken ne yapalım? Bu duaları inşallah çok okumaya gayret edelim. İkinci kısımda da Rabbenâgfirli duasında da yine ayetlere baktığımız zaman bu duadan önce bu İbrahim Aleyhisselam duasıdır. Bu duadan önce İbrahim Aleyhisselam Allahu Teala'dan bir takım isteklerde bulunuyor. Ya Rabbi diyor, Mekke şehrini emin bir belde kıl. Emin bir yer kıl, emin bir ülke kıl, emin bir şehir kıl. Yani insanların güven içerisinde yaşayacağı bir şehir kıl ya Rabbi diye dua ediyor. Ve Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam duasını kabul ediyor. Mekke şehri o zaman çok emin, güvenilir bir yer oluyor. Ve orada Allahu Teala kullarına çok rızıklar veriyor. Ve vermiş olduğu bu rızıklar karşılığında da kullarından kendisine şükretmelerini, kendisini zikretmelerini, kendisine dua etmelerini Rabbimiz istiyor. Bu ayetin yukarısını, tefsirini okursak orada görürüz inşallah.
Ve İbrahim Aleyhisselam'ın da Allah-u Teala'nın bu emrine icabeten Allah-u Teala çok yalvardığını, yakardığını, dua ettiğini görüyoruz. Bu duada İbrahim Aleyhisselam yapmış olduğu dualardan işte ne yapıyoruz? Ya Rabbi ilk önce tabii kendimizi, bizi cehennem azabı, bizi bağışla diyoruz. Ondan sonra anne babamızı unutmuyoruz. Hayırlı evlat ne yapar? Hem hayattayken, yani anne babası hayattayken, anne babası vefat ettikten sonra da onlar için dua eden evlattır. Onlar için hayır hasenat yapan evlattır. Dolayısıyla anne babalarımızı özellikle onlar vefat ettikten sonra unutmayacağız. Dua etmek parayla değil. Ne yapacağız? En basit olan duayı yapacağız. Hatta dua etmekle de kalmayacağız. Onlar için, onların arkalarından, onlar ahirete sevinsinler diye hayır hasenat yapacağız. Nafile ibadetler yapacağız. Onlar için işte sadaka verebiliriz. Onlar arkasından Kur'an okuyabiliriz. İşte umreye veya hacca gittiğimiz zaman onlar için nafile tavaf yapabiliriz. Onlar için dua edebiliriz. Yani hayır hasenat yapma yolları çok. Hangisine yapma imkanımız varsa onları yaparak inşallah anne babalarımızı unutmayacağız. Çünkü onların bizim üzerimizde çok hakları var. Onların haklarını ödememiz kolay değil. Onlar nasıl dünyadaki bizi unutmadılar. Her şeylerini seferber ederek, fedakarlık yaparak bizim güzel bir hayat yaşamamızı sağladılar. Allah-u Teala'nın yardımıyla vesile oldular. Biz de inşallah onlar özellikle öldükten sonra onları unutmayacağız. Evet, İbrahim Aleyhisselam da işte bu şekilde ne yapmıştır? Dua yapmıştır. Biz de inşallah İbrahim Aleyhisselam'a örnek alarak bu duayı zaten namazlarımızda okuyoruz da ama dediğimiz gibi namazlarımızın dışında da inşallah bu duaları okumaya gayret edelim. Alıştıralım. Bir alıştığımız zaman artık inşallah onu unutmayız. Özellikle bu Subhaneke'den başlayarak yani Subhaneke, Tahiyyat, Salli Barik ve Rabbenaları namaz okuduğumuz gibi de yatağımıza girmeden önce, yatmadan önce hemen okuyalım. Çünkü fazla bir zamanımız almaz. Ondan sonra yatağımıza girelim. Hem güzel rüyalar görürüz. Hem gecemiz bereketli geçmiş olur. Gündüzümüzü değerlendirdiğimiz gibi gecelerimizi de inşallah değerlendirmeye gayret etmiş oluruz. Teheccüd kalkma, namazına kalkma niyetimiz varsa bu dualar okuduğumuz zaman inşallah Allahu Teala bizi hiç saat kurmadan da teheccüd namazına kaldıracaktır. O nasip edecektir inşallah. Evet, bu duaları hem namazlarımızda hem namazlarımız dışında okumaya gayret edelim inşallah.